Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni Fang'i açıyoruz ve bir, iki, üç, dört gün sonra ise Fang'in kostümünü açıyoruz. Selamun aleyküm. İlk gizemli benim. Harbiden ilk gizemli karakter. Orada oyuncu Muhammed ikinin. Hemen bunu da değiştirip Fang yapayım. Veya Edgar mı yapsam? Yok, Fang. Bir Fang bir Edgar. Baksanıza. Edgar var burada. Burada da Fang. Evet. Duygularım darmadağın niye girm? Bu arada gruba birkaç kişi girmiş. Hamza arkadaşımı falan girmiş. Ama başka kişiler de girmiş. Siz de e, oyuncu S M yazarak büyük harflerden gruba girebilirsiniz. Çünkü bir tane de küçük harflerle grubumuz vardı. Onu, onu kapattık. Ama halen duruyor. Ama kapalı aslında. Bu arada bu da bayağı iyi vuruyor he. Bak, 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 bak. Oğlum hala hayırdır lan, hayırdır. Ya seksen canlı iki kişi öldü. Öldü ya. Bir tane vursanız ölecek. E, halbuki. Hok. Hay, hay, hayır. Efendim hayırdır size lan? Hayırdır? Enayiler, enayi, enayiler, enayiler. Oy.
Çok iyi vurdu. Ve son bir tur oynadık mı iki görev bitiyor. Hadi lan sen de girmeyecek. Sen girme. Allah Allah. Evet. Bu Fengi de biraz garip konuşuyor. Ben patlamış mısır seven. Patlamış mısır mı? Evet, hatta ayakkabımın altında patlamış mısır var. Abartıyorsun Feng. Feng patlamış mısır manyağıymış. Hayır ya. Hmm. Keşke ultiyle atsaymış topu. Allah, Allah'ım. Ultim boşa gitti ya. Alın lan bunu. Ne haber lan şeref yoksun. Oğlum var. Hay. Şansım mı? Hak hak. Lan yeter. Kaç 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 kaç. Ve at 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 at. Yes. Oğlum bu ne lan? Bu ne oğlum? Sen siz ne yaşıyorsunuz? Ha ha. Ha ben çok iyiyim. Videonun yarısı gitti. Bari üç görev tamamladık da. Oo, on yedi kupa. Oy, bereketli bu sefer. Oh. Oh, oh, oh. Oğlum. Bu ne? Lan bütün, bütün enderleri açmışız.
Destansını başka bir şey var ya. Neyse dostum, üzme kafanı. Hadi oynayalım. Evet, doğru. Ha ha ha. Kulübündeki en fazla kupa on artı bir gene isimli oyuncu bu arada. Ha? Benim ana hesabımı bile geçmiş. Ama tabii ki o neyse söylemeyeyim, başkası araya. Neyse abisine falan oynatıyoruz. Şeref yoksunları ne yapıyorsunuz? Burada ne yapıyorsunuz? Hoppa. Okuba. O iki yüz. Ama yetmez bize, yetmez yetmez yetmez. Bu arada sekiz bit mi ben? Oğlum ben sekiz biti bile oynamayı unuttum sırf bu çıktı diye. Olsun dostum, ben daha güçlüyüm sekiz bitten. Öyle de o daha fazla vuruyor. Gel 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 gel. Allah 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 Allah. Aa, ucunda, ölmenin ucundaydım. Haklı. Hayır. Bakalım. Bir de sekiz bitle oynayayım hadi be. Hadi bir sekiz bitle oynayayım. Yedi karakter. Bu, bu arada bir sürü yedi karakter çıkardık. Ben hepsini oynayamıyorum bir videoda ama ya. Ha, birini oynamaya duruyorum, diğeri sonra karıyor, bir tur falan oynayabiliyorum. Diğerleri hiç oynayamamış oluyorum. Hayır şeref yoksunu.
Oy. Mermim yanından geçti adamın. Hop. Gel gel gel. Gel biri. Gel biri biri. Tatlı biri. Heh. Heh. Ah. Bugünlük bu kadar. Bye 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 bye. Ay.
Yıldız ablan arıyor.
Bu.